Bak yayınımız başladı aslanım.
Aslan helal.
Şu an canlı yayında değildir. Ya abla dur bir ya. Karıştırma ya. Bak başlatılıyor diyor bak.
Yeşil oldu bak.
Biz şunu yinele yapalım.
Zihin gücünü değiştirerek zayıflama programlarımızın süresini 4 hafta 5 hafta olarak belirledik. Şimdi bunları böyle konuşmak güzeldir Lidyacığım, sen de biliyorsun.
Tamam. Aynen öyle.
Herkes konuşuyor zaten.
Herkes.
Hangi kanalı açsam bunlar var.
Aman Allah. Aman Allah.
Çok iyi doktorlarımız var. Hepsine saygı duyuyorum. İzindeyiz. Yani Karatay hanımefendi, diğerleri, Ayşegül Çoruhlu falan. Hepsine katılıyoruz da. Bunu insanlar...
Bir dakikacık dur araya girdim. Dur araya girdim, dur araya girdim. Şimdi zencefil çok hakikaten değerli ve sihirli.
Evet.
Sever misin?
Çok severim.
Harika. Biraz zencefil koyuyorum.
Çarşamba 15'te. Business Channel Türk ekranlarında sizlerle.
Zihin gücünü değiştirerek zayıflama programlarımızın süresini 4 hafta 5 hafta olarak belirledik. Şimdi bunları böyle konuşmak güzeldir Lidyacığım, sen de biliyorsun.
Tamam. Aynen öyle.
Herkes konuşuyor zaten.
Herkes.
Hangi kanalı açsam bunlar var.
Aman Allah. Aman Allah.
Çok iyi doktorlarımız var. Hepsine saygı duyuyorum. İzindeyiz. Yani Karatay hanımefendi, diğerleri, Ayşegül Çoruhlu falan. Hepsine katılıyoruz da. Bunu insanlar...
Bir dakikacık dur araya girdim. Dur araya girdim, dur araya girdim. Şimdi zencefil çok fil koyuyorum.
Çarşamba 15'te. Business Channel Türk ekranlarında sizlerle.
Ama bu interneti sadece. Televizyon ne olacak?
Zihin gücünü değiştirerek zayıflama programlarımızın süresini 4 hafta 5 hafta olarak belirledik. Şimdi bunları böyle konuşmak güzeldir Lidyacığım, sen de biliyorsun.
Tamam. Aynen öyle.
Herkes konuşuyor zaten.
Herkes.
Hangi kanalı açsam bunlar var.
Aman Allah. Aman Allah.
Çok iyi doktorlarımız var. Hepsine saygı duyuyorum. İzindeyiz. Yani Karatay hanımefendi, diğerleri, Ayşegül Çoruhlu falan. Hepsine katılıyoruz da. Bunu insanlar...
Bir dakikacık dur araya girdim. Dur araya girdim, dur araya girdim. Şimdi zencefil çok hakikaten değerli ve sihirli.
Evet.
Sever misin?
Çok severim.
Harika. Biraz zencefil koyuyorum.
Çarşamba 15'te. Business Channel Türk ekranlarında sizlerle.
Bitir diyelim.